Ramazan Aydın ben. Susurluk Günaydın Köyü'nde ayçiçek ve buğday yetiştiriciliği yapıyorum. 500 dekar alanda çiftçilik yapıyorum. Erdallar marka 12 ton römork var. 3 tane daha römork var ama onlar biraz daha küçük. Başta sağlamlık, uzun yıllar kullanabilecek miyim? Servis ağı herhangi bir arıza durumunda ne kadar kısa zamanda bize yardımcı olunabilir, işimiz görülebilir. Aynı zamanda bir de fiyatına baktık. Fiyat performans özelliğini dikkat çektik. Bu yüzden dolayı tercih ettik. Diğer römorklardan en bariz ayrılan noktası sağlamlığı, malzeme kalitesi, saç kalınlığı, aynı zamanda şasesinin diğer römorklardan ayrılan bir üstünlüğü var, bir farkı var. Arka kapağın tır, kamyon römorku gibi açılmış olması bizim malzemeleri dökerken çok büyük kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda hem yüksek hem hacim olarak büyük olduğu için 12 tonluk römork var bende. Bu bizim için şeker pancarında, buğdayda, ayçiçekte çok çok kolaylık sağladı. Oldukça güzel, memnun kaldım. Tavsiye ediyoruz zaten.